Ya. Galiba geç kaldık usta. Bu son otobüstü. Koşturacağız mecburen tüm gücümüzle. Önümüzde tümsek, süratimiz yavaş, 30 yaşındayım, sakalıma yıldızlar düştü. Yıprandık doğru. Deri değiştirip yine yükselmek lazım. Özgürlük güçtür. İşporta tarzım pek iskonto sevmem, tek arızam genetik. Aklım külüstür. Vaktimde noksan, nakdim kısıtlı. Yaklaştık artık. Yetkim sınırsız. Eksildik ancak güçlendik daha çok. Yorgun da düşsek hep dinlendik, rahat ol. Mevsimde boktan. Nisan soğuktu. Bir anne ağladı, insanlık öldü. Belki de normalde, ne bileyim işte. Uyanalım artık bu dünya bir düşse. Aptal fikirler kibirle birleşince seve seve vazgeçen yöntemlerinden. Söylendi bin kez, öğrenmedim mi bir gün ders alır öğretmen öğrencisinden. Toplam 8 gün sürmüş detoksum. 192 saat gölgen seninle. Görsen de bilme. Ya öğrencen elbet bu kocaman şehir içi kodaman dolu. Sen de öyle oynuyorsun kuytu köşesinde. Bunalıma girip çıkıp kafamızı yapıp gidip ölümüne koşuyoruz paranın peşinde. Yine bahar gelir, yine şaşırırsın çiçekler açınca.